Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile beraber ters eve gezeceğiz. Çok heyecanlıyım. Sen? Hadi o zaman hemen başlasın videomuz. Göreceklerinize inanamayacaksınız. Çaydanlık kafamıza düşerse. Ya buranın sihrini çözdü mü kız ya?
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Beni bulamazsın. Çok heyecanlıyım. Gerçekten başım dönecek gibi hissediyorum. Siz heyecanlı mısınız? Göreceklerinize inanamayacaksınız. Çünkü burada her şey ters. Öykü şuna bak.
Kod.
Ya koltuk havada mı olur? Öykü, havaya televizyon yapmışlar.
Havada televizyon ayı.
Ya bu nasıl düşmüyor?
Ne bileyim.
Düşmüyor. Baksana kumanda nerede duruyor? Kitaplar bile ters. Ya inanamıyorum. Öykü şunlara bak. Yumurtalar düşmüyor. Gel bak. Çabuk gel. Nasıl düşmüyor bunlar? Öykü çaydanlık kafamıza düşerse. Dokunsana bir. Ya tutar çekince gelir mi? Bardak düşecek. Buna su koysak ters akar.
Vay canına.
Meyveler bile havada.
Ama ip de bağlamızda.
Ne anlamı kaldı? Gidelim o zaman. Jacuzziye girmek ister misin? Hadi ya.
Hayır.
Ya bir kere.
Hayır.
Ama baksana duş jeli var, şampuan var. Bunlarla böyle süreriz ben sana.
Hayır.
Ben jacuzzi'de süt banyosu yapmak istiyorum.
Hayır.
Ayna ters ama kendime bakabiliyorum. Gördün mü? Bak kendimi görebiliyorum. Oha çok güzel. Gel aynada kendine bak. Tavanda yürümek isterdim. Böyle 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 böyle.
Gel baba gel baba gel baba gel.
Öykü şuna bakar mısın? Klozete bakın arkadaşlar. Oha. Buraya kaka yapsak kafamıza geri düşer.
Elsa! Elsa!
Elsa diyor. Öykü çocuk odasını bile ters yapmışlar. Çok güzel. Hem kız için yapmışlar hem erkek tarafı yapmışlar. Elsa'yı tersken bile tanıdın Öykü. Yatağa bak. Nasıl uyuyacağız burada? Gel seni yatağa yatırayım hadi, uyku saati. Hadi uyu artık.
Ya sen şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum. Uyuyabilirsin orada. Niye şaka yap?
Ama şöyle ters.
Ters olsun. Nereye? İnanamıyorum. Burası da yatak odası bak. Burada ben uyuyacağım. Hadi o zaman herkes kendi odasına. Sen Elsa'lı odana git. Burası benim odam. Burası benim odam. Başka ne var? Başka ne var?
Tak.
Hii, mutfak.
Mısır.
Baksana. Mısır mı? Oha! Bakar mısınız? Soğanlar havada ters asılı duruyor arkadaşlar. Kahve makinesi, tabaklar bile ters. Bununla nasıl fırçalayacağım ben buraları? Temizleyeyim. Gel sen temizle mutfağı. Gel. Ya çok güzel. Ben bunun üstüne çıkacağım. Öykü ben masada yemek yemeyeceğim. Yiyeceğim. Gelecek mi?
Bu ters.
Ya acıktım.
Ters.
Acıktım diyorum. Terse ters yemek yiyeceğim işte.
Ters.
Yumurta yiyeceğim.
Ters.
Yumurta ağzıma düş. Düşmüyor.
Hadi gel ağzımızı açalım. Belki buranın bir sihri vardır ve ağzımızı açınca yumurta ağzımıza düşebilir.
Bak.
Hadi.
Düşmedi.
Açsana.
Bak düşmüyor bak.
Yukarı doğru bakarak açacaksın.
Bak düşmedi bak.
Neden düşmüyor?
Çünkü ipe bağlıyor.
Ya buranın sihrini çözdü mü kız ya?
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Kafayı yiyeceğim. Ağaç bile ters olur mu ya?
Bu yeter.
Bu bile ters ya. Hadi gel düz olan bir şey arayalım. Bakalım düz bir şey var mı? Hadi koş. Sence düz bir şey var mıdır?
Yok.
Belki de bizim görmediğimiz ama düz olan bir şey vardır. Saat ters mi düz mü?
Değil.
Bakalım dışarıda ne var? Oha, pencere de ters. Öykü. Bak.
Ama hiçbir şey duyamıyorum.
Ama pencere de ters. Ben nasıl uyuyacağım? Gerçek yatak bu arada, yumuşak. Dokunuyorum, yumuşak. Ben benim odama gidiyorum. Bay bay.
Ben.
Burası yatak odası. Ben burada otururum. Buraya kıyafetlerimi asarım. Burada da makyaj yaparım işte. Şuna otururum. Burada makyaj yaparım. Ama nasıl yaparım bilmiyorum. Sanırım böyle ters yürümem falan lazım yani. Şimdi bu ters evde Öykü'den saklanalım. Bakalım Öykü bizi ters evde bulabilecek mi? Bence başı döner. Beni bulamazsın. Ben saklandım. Ya beni buldu. Sen saklan şimdi. Sayıyorum. Ters evde saklambaç sayıyorum. 3, 2, 1. Açıyorum.
Açma da.
Ne zaman açayım?
Sakın açma.
Açtım. Sağım solum sobe. Sağım solum sobe. Neredesin? Ya yok klozetin içinde. Klozete mi saklandın? Klozette yoksun. Jacuzzi'de de yoksun. Bu dolabın içine girdi bence. Açılmıyor dolap. Sihir mi yaptım dolabın içine girip?
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %57.3 ne ya? Ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Nerede bu? Neredesin dedim. Neredesin?
Neredesin diyorum. Seni bulamıyorum. Koltukta mısın? Ya! Buldum, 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 buldum. Ben öpecektim. Öpecek miydik? Öpeceğimizi bilmiyordum ama. Of ya. Öpeceğimizi bilmiyordum. Küstüm. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Öykü kazandı saklambacı. Ters evi sevdin mi? Bence hep ters evde yaşayalım. Evimizdeki eşyaları da ters yapalım mı? İster misin odan ters olsun? İstersin bence. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Öykü bugün hasta olduğu için çok konuşamadı. Fark ettiyseniz sesi zaten kısılmış değil mi Öykü? Hasta mı oldun?
Hasta oldum.
Gördüğünüz gibi sesi bayağı kalınlaşmış ve gitmiş. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Kanala abone olun. Videoya like atın. Ters sevdiniz mi? Size ters yok mu? Size çok seviyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hadi gel gel. Ters evde dönelim. Dön dön kelebek. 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 Seni yerim kelebek.
Bak, başım döndü.